Selamlar. 2025 Balık Burcu yorumu için birlikteyiz arkadaşlar. Önce yükselen sonra Güneş burcunuza göre dinleyin lütfen. Sizin gibi başkaları da faydalansın isterseniz hem de bana destek olmak için videoyu paylaşabilirsiniz. Yorum yaparak destek olabilirsiniz. İsterseniz beni Instagram ve YouTube kanalımdan da takip edebilirsiniz. 2025 yılı daha detaylı gün gün ne zaman ne hareket etmeliyim, nerede zorlanırım, nerede kolaylık sağlarım gibi detaylı öğrenmek istiyorsanız da benden danışmanlık almak için DM'den iletişime geçebilirsiniz benimle. Evet, gelelim şimdi 2025 yılında balık burçlarının neler yaşayacağını, ki çok önemli şeyler yaşayacaksınız. Niye? Çünkü ay düğümleri sizin burcunuzda hareket edecek. 12 Ocak itibariyle Güney ay düğümü, pardon, Kuzey ay düğümü Balık burcuna geçecek arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz Neptün ve Satürn Balık burcunda hareket ediyordu ki karma gezegenidir, aydınlanma gezegenidir. Ciddi ciddi önemli etkiler alacaksınız. Tabii siz de çok değişim yaşayacaksınız ama bu Balık, Başak, İkizler, Yay arasında siz de çok büyük değişimler yaşayacaksınız ama en pozitif değişimleri sizin yaşayacağınızı da söylemek istiyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi ay düğümleri 12 Ocak itibariyle Kuzey ay düğümü Balık'ta, Güney ay düğümü Başak'ta olmak üzere sizin haritanızda hareket edecek. O bildiğimiz balıklar unutulacak arkadaşlar. Birçok insandan sen çok değiştin, sen eskiden böyle değildin kelimesini duyacaksınız. Çünkü artık o hizmetkarlık kafasını bırakacaksınız. Değişim yaşayacaksınız. Kendinizi düşüneceksiniz. Belki balıkla birlikte hiç kullanılamaz ama bencil olmayı öğreneceksiniz. Öğrenmezseniz çok darbe yiyeceksiniz. Öyle söyleyeyim size. Aydınlanma yaşayacağınız, ruhunuzun aydınlanacağı, gerçekleri göreceğiniz, kendinize önem vereceğiniz, kendinizi göstermek isteyeceğiniz, artık gerilerde kalmak istemiyorum, önde olmak istiyorum diyeceğiniz bir 2025 yılı geçireceksiniz. Gerçekten 1,5 yıl sonra dönüp baktığınızda ben neydim, ne oldum diyecek bir diğer burç sizsiniz. Estetik ameliyatlar mı dersiniz, evlilikler mi dersiniz, ayrılıklar mı dersiniz, ticarete atılmalar, çalışmaya başlamalar, eğitim hayatına başlamalar. Yani ben size neler anlatayım arkadaşlar, gerçekten çok değişeceksiniz. Bırakacaksınız arkadaşlar. Artık hizmet etmeyi, kurban olmayı, kendinizden vermeyi bırakacaksınız. Bırakmazsanız da gerçekten daha da zorlanacağınız insanlarla karşılaşma potansiyeliniz, olaylarla karşılaşma potansiyeliniz yüksek olacak. Bırakmayı öğreneceksiniz arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim, mücadele edip sonra bırakmayı öğreneceksiniz. Çünkü siz genel itibariyle mücadele yerine oluruna bırakırsınız olayları, mücadele etmeyi öğreneceksiniz. Özellikle ikili ilişkilerinizde, kendinizde, evlilik hayatınızda, ortaklık hayatınızda, bu hayatta sizin için bireysel önemli olan her şeyle ilgili değişim dönüşümü yaşayacaksınız. Dediğim gibi sizler pozitif anlamda değişimler, daha destekli olacaksınız. Sizler de mücadele edeceksiniz ama karşılığını daha kolay alacaksınız diğer burçlara göre. Şimdi Mars'ın retro hareketi 6. evinizde gerçekleşti. Aralık ayında biraz sağlık problemleri yaşamış olabilirsiniz. Birlikte çalıştığınız insanlarla ilgili sıkıntı yaşamış olabilirsiniz.
Yanınızda çalışan insanlar ani iş bırakmış olabilir. Biraz sağlıkla ilgili gerçekten mücadele gerektirdi. Sonrasında da bu retro hareketi Yengeç'e geçtiğinde Ocak-Şubat ayında aşk konularında biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. İlişkilerinizle ilgili problem yaşayabilirsiniz. Eski mevzuların gün yüzüne çıkması, tartışılması, konuşulması gibi sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili biraz onların beklentileri, beklentilerinin çok yerini bulmaması gibi biraz sıkıntı yaşama potansiyeliniz, yani eski mevzuların gün yüzüne çıkması potansiyeli oldukça fazla olacaktır. Bunlarla ilgili mücadele vereceksiniz. Ne zamana kadar? Şubat sonuna kadar. Şubat sonundan sonra toparlamaya başlayacak. Tabii güzel diyorum ama Nisan sonuna kadar hep söylüyorum zorlu açılar var zaten. Öte yandan Venüs Retrosu'na geldiğimiz zaman Venüs Retrosu efendim Koç burcunda başlayacak. Sonrasında sizin evinize gelecek. Öncelikle para konularında başlayacak. Birazcık Mart-Nisan ayında paranıza pulunuza dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Orada biraz gelirlerde azalma, belki beklediğiniz işte zammı alamama durumunuz ya da alırsınız ama harcama fazla olmuştur, yerini bulmaz gibi biraz ekonomik olarak zorlanabileceğiniz bir Mart-Nisan ayı olacak. Zaten sonrasında Nisan ayında sizin burcunuza geçecek Venüs Retrosu. Burada bakın Venüs, Neptün, Satürn son dereceleriyle birlikte yükseleninizin ya da güneşinizin üzerinde tepişecek. Gerçekten sizi değiştirecek süreç Mart ve Nisan ayı olacak. Bu ay tutulmalarıyla birlikte, güneş tutulmalarıyla birlikte gerçekten inanılmaz değişim yaşayacaksınız. Şimdi bu videoyu kaydedin. Mart, Nisan diyorum. Mayıs ayına geldiğinizde bir kadın vardı, bir şeyler anlatmıştı, çok değişeceksin, ne değişebilir ki demiştim deyin. Düşünün, değişen şeyleri bu videonun altına yazın. Çok şeyler değişecek arkadaşlar. Gerçekten çok şey değişecek. İddia ediyorum yani balıklar, sevgili balıklar, iddia ediyorum. Sonrasında buralarla ilgili güzellikler başlayacak tabii. Nisan ayından sonra bir estetik yaptırma ihtiyacınız olacak, bir değişiklikler yapacaksınız. Kendinize para harcayacaksınız, kendinize değer vereceksiniz. Yeter başkaları için harcadım diyeceksiniz. Başkalarına hizmet ettiğim yeter. Artık kendimin efendisi, kendimin kölesiyim kafasına gireceksiniz sevgili balık burçları. Bir diğer mevzu Neptün Koç tabii ki sonrasında nereye geçiyor? Neptün ve Satürn Koç burcuna geçince sevgili yükselen balık burçları inanılmaz bir para kazanma hırsına kavuşacaksınız. Nasıl çalışmak, nasıl kazançlar elde etme isteği, kendiniz zengin olma isteği, gerçekten inanılmaz mücadele vereceksiniz, savaşacaksınız, çalışacaksınız. Bunlarla ilgili oldukça akış olacak. Siz normalde maddiyata çok önem vermezsiniz. Genelde maneviyatçıdırsınız ama bu Satürn'le Neptün Kova burcuna geçip Venüs de Kova burcuna ileri hareketinde geçtiğinde Mayıs ayından itibaren dediğim gibi size yani görüşeceğiz o zaman lütfen yazın bana evet oldu diye, ki bence oldu yazacaksınız arkadaşlar. Jüpiter'e gelirsek, hep size güzellikler gelecek, bayağı coşacaksınız demiştim ya. Geldik Haziran ayına. Jüpiter Yengeç burcuna geçti. Zaten Yengeç burcunda ne yapıyor? Yüceliyor. Nerede yücelecek?
En iyicil evinizde, 5. evinizde. Bakın birçok yükselen balık burçları. Hele ki çocuk için mücadele veriyorsanız yıllardır çocuk sahibi olmamanız için hiçbir neden yok. Çocuklarınızla ilgili çok güzel gelişmeler, mutluluklarını görmeniz, evlendirmeniz, yurt dışına okula göndermeniz, işte ne bileyim sınavda çok başarılı olması, istediği yeri tutturması falan filan gibi değişimler, torun haberleri alabilirsiniz. Bu şekilde güzellikler var. Yine sanatsal ruhunuz fazladır. Bunlarla ilgili para kazanma, sosyal aktivitelere katılma, gezme, tozma, yeteneklerinizi ortaya koyma, sergileme. Buralar hareketli olacak. Aşk başlangıçları yaşama. Yani hayatınızın aşkını bulabilirsiniz sevgili balık burçları. Ne varsa geliyor maşallah. Allah arttırsın. Yengeç buraları genişletecek, büyütecek, gelirler, efendim göz önünde olmalar, beğenilme, herkesin gözü sizde, güzel aşk başlangıçları, çoluk, çocuk, ikiz çocuğunuz bile olabilir yükselen balık burçları. Ben size söyleyeyim, çocuk istemiyorsanız siz de tedbirini alması gerekenlerdensiniz. Öte yandan Venüs'ün İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte aile yuva konularınız hareketlenecektir. Ev konularınız, ev değiştirme, büyük bir eve taşınma, ev satın alma, miras yoluyla eve konma, varsa bir eviniz, oranın böyle kentsel dönüşümle çok popüler bir yer olması size aşırı kazanç sağlaması gibi gündemleriniz olacak. Ev konularında gerçekten şansınız dönecek. Belki taşınabilirsiniz. Çok uzak bir yerlere taşınabilirsiniz. Şu hiç beklemediğiniz bir yerlere, deniz kenarı bir yerlere taşınabilirsiniz gibi pozitif anlamda etkiler alacaksınız. Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte iyi kullanırsanız, kendinize değer verirseniz, ne istediğinizi bilirseniz ve gerçekten mücadeleyi kendiniz için yaparsanız balık burçları müthiş değişimler yaşayacaksınız. Hatta bu zamana kadar ben niye kendimi sevmemişim, kendim için mücadele etmemişim bile diyebilirsiniz. Umarım sağlıklı, mutlu, huzurlu, paralı, aşk dolu müthiş bir 2025 yılı olur. Destekleriniz çok kıymetli. Bence bu videoyu herkesle paylaşmalısınız. Bu video konusunda çok iddialıyım arkadaşlar. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül balık burçları bu videonun altına nelerin değiştiğini yazsın lütfen. Mutlu bir 2025 diliyorum. Destekleriniz çok kıymetli. Hoşça kalın.